Fırat.
Havasında değil bugün.
Yok bana bugün.
Şimdi tabii öncelikli olarak Fırat'a organlarını bağışlayan aileye bir şeyler söylemek gerekli. Çünkü onlar gerçekten Türkiye'ye gerçekten örnek olacak onurlu bir davranışta bulundular. Kendi acılarını unuttular, başkalarının acılarını dindirmek için çocuklarının organlarını bağışladılar. Bu hiç kolay bir iş değil. Gerçekten, gerçekten eli öpülesi insanlar bu insanlar. Ve bu insanlara ben yine söyledim. Devletimizin ve milletimizin bu insanların yanında olması lazım. Onlara yardım edebilmemiz lazım bizim. Onların işlerini de bizim kolaylaştırabilmemiz lazım diye düşünüyorum. Biliyorsunuz bu hafta 3-9 Kasım organ nakli haftası ve bundan dolayı da bütün Türkiye'de çeşitli etkinlikler var. İnsanlarımızın sadece bu tip haftalarda bu olayların aklına gelmemesi lazım. Herkesin organ ihtiyacı olabilir bir gün. Bunu düşünerek yoğun bakımda bir insan hastası varsa ve organlarını bağışlar mısınız denildiğinde reddetmeden önce bir kere daha düşünmesi lazım diye diyorum. Bakın bu çocuk gibi nice çocuklar, nice insanlar organ bekliyorlar. Herkes şanslı değil. Herkesin bir vericisi yok. İnsanlarımız buna daha duyarlı davranırsa umarım ileri düzeydeki ülkeler gibi bizim ülkemizde de organ bağışı artacak. Çünkü toplumumuz bir şeye inandığı zaman gerçekten buna sahip çıktığını biliyoruz. Ben de buna inanıldığı zaman toplumu buna sahip çıkacağını ve bunu ilerleteceğini düşünüyorum.
Bugün taburcuyuz hayırlısıyla. Hocamız dediği gibi o aile eli öpecek insanlar. Allah onlardan razı olsun. Gerçekten bize evet ama evlat acısıyla Allah kimseye sınav etmesin. Yani ben de diyeceğimi bilemiyordum. Gerçekten o nakil başlayan aile bize bir umut oldu. Biz 2 seneydi gelip gidiyorduk hastanelere. Ne kadar geliyorduk kilo yetersizliği var. Ne kadar geliyorduk menakil bekliyorduk. En sonunda o aile bize bir umut oldu. Bize bir umut ışığı oldu. Allah onlara bir daha bu acıyı göstermesin. Nice yani çok sevindik. Çok da hem sevinç hem üzüntü bir arada yaşadık. Yani o aileye gerçekten çok çok teşekkür ederim. Annesine babasına Allah razı olsun. Yani eli öpecek insanlar. Gerçekten herkes bunu yapsın. Herkes bunu bağış, yani karaciğer nakil bağışı yaptılar. Sanki bizim dünyayı verdi. Zaten dünya evlat dünya bedeldir. Bir insanın bir evladı olursa dünya bedeldir. Biz nakili yaptık, gittik eve. Bir gün telefon akşam üstü saat 6 gibi civarında gelin dedi ki nakil çıkmış Fırat'a. Acilen gelin. Biz de acilen babasıyla ambulansta gece 2'de buraya ulaştık. Yani gerçekten çok sevindik. Yani çünkü bize bir can bağışlandı. Allah ailesine, babasına, annesine, ailesine sabır versin. Allah bir daha göstermesin evlat acısını.
Yani ben mutluyum ama ben isterdim ki herkes, yani herkes böyle bir bağış bulunsun. Yani gerçi eli öpülen insanlar, Allah onlardan razı olsun. Bebek, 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 bebek.